Kız çocuklarının okula gitmesi yasaklandı. Oha artık dediğinizi duyar gibiyim. Evet, işte ben de oha deyip bu durumu algılayamadığım için sizlerle bu konu hakkında konuşmak istedim dostlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Afganistan'da Taliban'ın aldığı kararla kız çocuklarının okula gitmesi yasaklandı. Askıya alındı. Yani kızlar artık üniversite okumayacaklar. Okuyamayacaklar isteselerdi. İşte Allah'ın emirleri diye yola çıktıkları şeriatın o sonradan ayyuka çıkan karanlık yüzünün sadece bir kısmı tam olarak budur. Şimdi muhafazakar birkaç kişi çıkıp da ama dinle Taliban'ın dediği gibi bir şey yok, onlar kafalarına göre uyduruyor da diyebilir. Başka biri çıkıp Taliban'ı da destekleyici konuşmalar yapabilir ki ülkemizde de bunların türevleri vardır. İşte buna kısaca biz tefsir deriz. O hoca böyle yorumlamış, bu hoca böyle demiş gibi. Şeriatla yönetilen ülkelerin birinde başka, diğerinde daha da başka saçmalıklar, zırvalar görebiliriz. Yani saçmalığın herhangi bir üst sınırı yok desek yeridir. Tabi Taliban sadece eğitim yasağı ile de kalmayıp vitesi biraz daha arttırmış ki daha da ileri gitmişler ve kadınların yerli ve yabancı sivil toplum kuruluşlarında çalışmalarını bile yasaklamışlar. Onun sebebi de sivil toplum kuruluşlarında personel olarak çalışan bazı kadınlara sözde şikayetler gitmiş. İşte tesettüre uymuyor, başını açıyorlar, başını kapatmıyorlar vesaire diye. Belki de bu sözde bir bahaneydi. Peki sivil toplum kuruluşlarının amacı nedir? Neden kadınların bulunmasını istemiyorlar? Sebebi aslında çok basit. S T K'lar toplumsal sorunları bağımsız şekilde ele alarak kamuoyunu bilgilendirirler, aydınlatırlar ve buna yönelik öneri sunan kuruluşlardır. Bakın buranın altını özellikle çizelim. Toplumun genelini aydınlatma amacı güderler. Yani S T K'larda ne kadar fazla kadın olursa, ne kadar çok kadın sayısı artarsa bir o kadar da uyanan kadın olur. Kadınlar kadınların hakları için diğer kadınları aydınlatırlarsa, el ele verirlerse şeriat ile yönetilen bir ülkede daha çok kadınlar haklarını gözetmeye başlayacağı ve hak arayacağı için ne olmuş olacak? Onlara göre kadınların sesi daha güçlü çıkmaya başlayacak ve çatlak sesler de çıkmış olacak. Yani bu durumu dizginlemek isteyecekler fakat sayıca fazla olan kadınlar onların karşısında dimdik durabilirler ve direnebilirler diye bu durum onların işine gelmez tabii ki. Peki kadınların okumaması, S T K'larda çalışamaması Taliban'ın nasıl işine geliyor? Kadınlar uyumaya devam edeceği için kadınları çok rahat köleleştirecektir. Bu kafaların tek bir amacı vardır, o da kadınlara tıpkı bir eşyaymış, bir malmış gibi hükmedebilmek. Şeriata göre kadınların görev alanı bellidir. Evi silip süpürsün, temizlesin, işten gelen eşine yemek yapsın, yemek pişirsin. Akşam da yatakta eşini mutlu etsin, bol bol da doğursun ki nüfusa katkısı olsun. Başka da bir şey değil. Yani damızlık olarak görüyorlar kadınları. Bunların haricinde kadınlardan nasıl fayda sağlarız diye düşünmek asla yok. Bunların beyin yapısında benim şu anda söylediklerimin haricinde aksi asla olmaz. Kadın ne düşünür? Kadınlar ne ister? Kadınların yetenekli olduğu, nitelikli olabileceği alanlar nelerdir? Şu sahada da kadınlar çalışsın, daha fayda sağlarız, daha faydalı olur. Şu işi de kadınlar daha iyi becerir. Bunlar da yok. E tabi bunlar olmayınca ne tip sorunlar meydana geliyor derseniz geri kalmışlık artıyor, cahillik artıyor. Yani toplumdaki cahillik tavan yapıyor. Bunun da bana göre çok basit bir sebebi var arkadaşlar. Şöyle düşünün mesela, bir ailede çocuklarıyla anne mi daha çok vakit geçiriyor yoksa baba mı? Bu sorunun cevabını Genelleme yaparsak elbette ki çok net bir şekilde anne olduğunu bulabiliriz. Yani çocuğu asıl yetiştiren kişi, büyüten kişi annedir, kadındır. Dolayısıyla da eğer kadın eğitimli olursa bunu o çocuğa yansıtacaktır. Kadın kendini çok iyi geliştirmişse o çocuk da pırlanta gibi yetişecektir ve topluma daha fazla faydalı bir birey olacaktır. Baba maddiyat olarak desteğini sürdürebilir. Evet, bu bizim toplumumuzda zaten var. Kadın otursun canım, erkek çalışsın filan diyorlar. Kadının görevi evde olmak diyebilirsiniz. Bu tipler bunu diyebilir. Fakat neyi kaçırıyor biliyor musunuz? O anne ev hanımı olmayı kabullense dahi okumuş olması lazım. Eğer okumuş olursa çok daha fazla faydalı olur. Siz o evin babası olarak sabahtan akşama kadar mesai yaparken çocuğunuza en fazla işten yorgun argın gelip öpersiniz, koklarsınız, cebine harçlık koyarsınız. Babacığım bugün ne yaptın der geçersiniz. O çocukla en fazla bir iki saat vakit geçirirsiniz, sonra zaten zıbarıp yatarsınız. O çocukla en çok vakit geçiren asıl kişi annesidir. Bir anne eğitimliyse, etik değerlere sahipse, adil bir kadınsa bu çocuğa da yansır. Ve bunun sonucunda da o ülke seri bir şekilde gelişmeye başlar. Zaten dünya geneline baktığımızda da Taliban'ın ve Taliban kafasındakilerin tezinin nasıl çöktüğünü çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Kadına değer veren ülkeler hep daha ileride, hep daha gelişmiş. Hem ekonomik alanda güçlüler, hem demokratik alanda, hem hukuk açısından çok daha öndeler. Çok çok daha. Refah seviyelerine baktığımız zaman Avrupa'nın örneğin Orta Doğu ülkeleriyle kıyaslanamaz bile. Mesela İsrail'de kadına çok fazla değer veriyor. E bakıyoruz İsrail'e, zamanında altı gün savaşlarında Arapların nasıl içinden geçtiğini araştırıp görebilirsiniz. İsrail'e bakın ve İsrail'in yanındaki ülkelere bakın. Kadına değer vermeyen ülkeler mi daha güçlü yoksa kadına değer veren bir ülke olarak İsrail mi daha güçlü? Bu sorunun cevabını bulduğunuz zaman ne demek istediğimi zaten <laughs> anlayacaksınız. İran'da başlayan protestolar Afganistan'a da sıçrar mı? Bunu zamanla göreceğiz. Umarım bir gün Afgan kadınlar haklarını teslim alırlar. Ülkemizde de şeriatçı kafalar çok fazla ne yazık ki ve işin daha kötüsü ne biliyor musunuz? Bunlar da bir aile. Bu insanların da kızları var. altı yaşındaki H K G olayı geçen hafta tüm Türkiye'yi sallamıştı biliyorsunuz ki. Daha kaç tane H K G var? Sayısı gerçekten belirsiz. Biz sadece gün yüzüne çıkanları ele alabiliyoruz ve sitem ediyoruz, onlar adına konuşuyoruz. Kim bilir daha göremediğimiz, duymadığımız kaç tane çocuğun başı dertte. Kim bilir. Yorumu size bırakıyorum dostlarım. Yeni podcast ve eleştiri videolarında görüşürüz. Hoşça kalın.